Evet, çocuk kokusu alıyorum. Evet, kız çocuğu sesi geliyor. Onun için bu sihirli yumurtayı koydum. Şimdi kokusuna dayanamayıp gelecek. Ha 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 ha. Evet, şimdi saklanmam lazım. Nereye saklanmalıyım? Evet, orada var. Evet, oraya saklanayım. İçine gireyim. Şimdi gelir. Yumurtayı da oraya koymam lazım. Evet, burası iyiymiş. Buraya saklanayım şimdi çocuk da gelmeden. Evet, şimdi buraya koydum. Şimdi gelecek çocuk. Kokusunu alır. Ve sessiz olmalıyım.
3 2 5 2. O artısı var, o olmaz. 6.
Baba ben de geliyorum hemen.
Hayırdır?
Baba susadım da biraz su içmeye gidiyorum.
İyi tamam, biz Hulusi'yle oynayalım.
Tamam. Buradaki ne öyle? Allah Allah. Kim bıraktı böyle? Çok güzelmiş. Gül bebek. Çok güzelmiş, hemen açayım diyeyim. Açılmıyor bu ya. Allah, bu ne? Bu ne? İçindeki ne? Bu ne böyle? Yardım edin! Yardım! Baba! Hulusi yardım edin kardeşim!
Aa, Fatma'nın sesi mi bu? Ahmet, Fatma'nın sesi geliyor.
Fatma su al, içmeye gitti mutfağa.
Aa, sesleri duymuyor musunuz?
Fatma mutfakta değil mi su?
Yok.
Allah Allah.
Ben mutfaktaydım, gelmedi yanıma.
Nerede bu kız ya o zaman?
Allah Allah, nereden geliyor acaba sesi?
Oo!
Ne oldu?
Ahtapot var.
Ne?
Ahtapot gelmiş. Fatma nerede?
<gasps> Fatma, Fatma'yı oraya hapsetmiş.
Fatma. Hulusi, Hulusi dur Hulusi.
Ya gittim.
Hulusi gel. Hayır.
Ay ne yapacağız şimdi?
Ya gittim.
Hulusi dur.
Ahmet.
Dur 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 ben geçelim şöyle.
Ya yaklaşmayın bak, sizi de hapseder. Hii, şuna bak. Ay Fatma kızım.
Fatma.
Fatma'yı hapsetmiş oraya.
Nasıl kurtaracağız bunu biz?
Abla şuradan geçeyim.
Dur.
Ya ne yapacağız Ahmet? Nasıl kurtaracağız Fatma'yı?
Al. Ne yapalım Hulusi?
Bilmiyorum. Aa, oklavayı alak mı dövek?
Hemen al da gel. Hadi al da gel.
Hadi anneciğim oklavayı al da gel.
İkimize mi?
Oradan al, oyala sen. Hadi oyalayla.
Hadi bakalım.
Ben buradan Fatma.
Ay Fatma ne oldu?
Fatma.
Aldım.
Bayıldın mı?
Gir. Gir.
Oklavayı götür. Ay burada ölsün gitsin.
Geç.
Fatma.
Fatma bayıldı.
Fatma. Fatma bayılmış. Fatma. Kalk kızım. Kalk kızım.
Hulusi, Hulusi şortuya geç.
Ezdim ezdim.
Fatma'yı kurtar.
Fatma'yı kurtardın mı? Ay bayıldı kız.
Kaç. Kız bayıldı. Fatma.
Aa, vur Hulusi vur da ölsün vur. Vur. Ha.
Az kaldı mı anne yoruldu.
Gözüne gözüne vur ortaya tam. Heh, zıpla üstünde. Zıpla da ölsün. Ne yapıyor? Aa Ahmet.
Baba!
Hadi.
Baba! Baba ne oldu?
Ay ikisini de sardı. Ahtapot ikisini de sardı.
Baba ne?
Ay Hulusi'yi sardı bak üstünde Hulusi'nin. Hulusi anneciğim gel buraya doğru.
Ah, gitmedim de.
Gitmedi.
Ne yapmamız lazım?
Ay küçüldü biraz ama. Bak bak küçücük kaldı tam ortada. Tam kaçıyor. Balkonun kapısını açın, balkonun kapısını.
Git.
Yok yok.
İçine mi hapsedeceksiniz? Ay içine doğru girdi.
Gel geç. Geç yerine.
Kapatayım kapatayım.
Kapat.
Geç.
Ahmet evet içine girdi.
Aa, Fatma'yı unuttuk biz. Fatma.
Fatma evet Fatma yürüdü. Aa Fatma bayılı.
Kızım.
Uyanmamış daha.
Kızım. Kızım. Kızım aferin tut bakalım.
Ne yapacağız ya? Nasıl düzelteceğiz bu kızı?
Evet.
Bu ne?
En çok sevdiği içecek.
Aa.
Yaban mersinli. Fatma.
Fatma.
Açalım şöyle.
Fatma'yı içirelim bakalım kendine gelecek mi?
Heh. Kendine gelir birazdan kızım.
Fatma.
Ha, tamam geçti.
Fatma anneciğim kalk hadi.
Sen ne yaptın ya sen? Gene seni yakaladı bu ya. Sen niye böyle yapıyorsun?
Fatma bir şey yaptı mı?
Kalk hadi kendine. Hadi kalk kendine gel. Bir şey yok değil mi?
Fatma bir şey yaptı mı sana?
Ay, hiçbir şey hatırlamıyorum ki.
Aa.
Aa bak öyle bayılınca bir şey hatırlamaz.
Sen kimsin baba ya?
Hulusi gel girme gel oraya.
Ha sonunda kendime geldim.
Oraya gitti.
Anne bak yarısını hatırlıyorum ama beni içine tıktıydı. Ne oldu biliyor musun? Orada üstünde sihirli yumurta vardı. O yumurtayı aldım açacaktım, yiyecektim tam.
Evet.
Ondan sonra ahtapot beni içine soktu. Ondan sonra içinde kaldım.
Sen her zaman kolayca kandırıyorlar.
Aa.
Ondan sonra içine soktu, ben de orada ezildim kaldım. Ondan sonra bayıldım ondan sonra.
Aa gördün mü Hulusi?
Biz onu kovduk.
İçine zehir kattı bir şeye.
Biz onu kovduk. Bak kendine geldi.
Baba çok kötü.
Aa.
En sevdiğim içecek.
Gitti mi acaba ya? İçindeydi en son çıkarsa?
Gitti gitti.
Süpürgeyle çektirek mi?
Getir koş süpürgeye git. Elektrik süpürge.
Gel.
Hadi süpürgeyle çektirelim o zaman bunu. Hiç çıkamaz bu sefer.
Uf. Ben de bu sefer yoruldum ya.
Ben de yoruldum ya bağır bağır.
Anne her gün geliyor.
Aa, bayağı güçlenmiş ha.
Nasıl geliyorsa.
Getirin hadi elektrik süpürgesi.
Aa.
Annesini mi babasını mı getiriyor?
Buraya bizim eve geliyor değil mi hep?
He, gitsin başka yere gitsin.
Dur.
Hadi getirin bakalım.
Çektirelim.
Hadi ya hadi çektirin artık ya.
Şunu tak kızım. Tak tak tak.
İçinde çıkacak.
Yürü.
Hadi çabuk olun biraz.
Hadi. Hadi.
Hadi azıcık açın içine. Evet çektirin. Çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor.
Ha, girsin içine. Aa, ay şunun yaramasına bak. Aa, dışarı çıkacak. Tutun babanızı tutun.
Kapatmıyor da.
Girdim içerisi. Girdim içine.
Oh yok, gitmiş gitmiş.
Girdi mi?
Oh.
Gitmiş.
Gitti mi? Aa, gitti en sonunda. Aa, Ahmet.
Oh, beni yordu ama ya. Oh.
Çıkacaktı ha.
Şunu da şey de çıkmasın.
Hemen hemen hemen.
Evet. Süpürgenin içinde değil mi şimdi?
O içinde. Oh.
Bu süpürgeyi de dışarı atalım mı?
Tamam.
Hadi dışarı atalım bu süpürgeyi de.
Pis oldu artık.
Hadi. Kim ne yapar eder çıkar içinden. Hadi koşun koşun.
Koş koş koş.
Dışarı atalım koşun.
Aç kapıyı.
Anne sürpriz yumurtalar ne olacak?
Açın kapıyı.
At at at. Bir saldırın.
Heh, atın. Tamam.
Oh. Bitti bitti, kül oldu.
Evet tamam.
Bu işimizi de tamamladık.
Temiz. Tamam hallettik.
O ben de bayağı bir yoruldum.
Kurtulduk. Ama çok yorulduk değil mi?